Mücadelemiz ve devletimizin de son geçmiş olduğumuz 2 yılda özellikle yapmış olduğu operasyonlarla gözaltılar hızlı bir şekilde devam ederken biz de bu 21 şirkete karşı mücadele ettiğimiz 21 şirkete karşı onların sahiplerinin, yöneticilerinin ve ilgi alakalı olan bütün şahısların mallarına tedbir koyulması adına 210 sayfadan oluşan dilekçemizle bugün Kartal Anadolu Adliyesi'nde Cumhuriyet Başsavcılığına müracaatımızı yaptık. Türkiye ve Avrupa genelinde 3 milyon civarında devremülk mağduru olduğunu biliyoruz. Bunun özellikle 600 bininde çok ağır vakalar yaşandığını da farkındayız. Bu zamana kadar yaklaşık 15 bin mağdur dinledik. Onların dertleriyle dertlenmemiz sebebiyle oluşan gayret bizi her zaman daha çok çalışmaya sevk ediyor. Bu anlamda devremülk mağduru olan, bu sektörde dolandırılan bu program vesilesiyle herkese sesleniyorum. Derneğimize müracaat eden herkesin elinden tutup yol gösterip, hukuki süreçte rehberlik edip, bütün sürecini baştan sona kadar yürütüp, hedefi tam 12'den vuracak şekilde sonlandırabilecek kabiliyete, kadroya ve yetkinliğe sahip olduğumuzu bilmenizi istiyorum.
Peki hangi illerde kaç kişi başvurdu?
Şu ana kadar en çok İstanbul bölgesi. Zaten bu anlamda İstanbul'da bu zamana kadar 27 tane konferans gerçekleştirdik. Bu konferanslarla hem devremülk mağdurlarının mağduriyetinin giderilebileceğini anlattık. Bursa, Sakarya, Kocaeli, Bilecik'te yaptık. Şu anda Antep'ten çok ciddi başvuru var. İnşallah organize olabilirsek Antep'le devam edeceğiz. Özellikle yapmış olduğumuz video çalışmalarıyla, haber programlarıyla devremülk mağdurlarının mağduriyetini gidermenin yanı sıra aslında daha güzel yapmış olduğumuz bir şey var. Sosyal medyada, YouTube'da, Instagram'da, Facebook'ta, Google'da yapmış olduğumuz bilinçlendirme programlarıyla ve bu konferanslarda anlattığımız bilgilerle bizi dinleyen, bizi takip eden insanların devremülk sektöründe bir daha dolandırılmayacağı konusunda %100 bilgi verdiğimiz için en güzel yaptığımız işin de bu olduğunu düşünüyorum. Yani bu konuda çok ciddi tedbir oluşturmuş oluyoruz. İnsanları bilinçlendirmiş oluyoruz. Bu insanlar ne anlatıyor? Devremülk mağduriyeti nasıl oluşuyor? Bu insanlar nasıl dolandırılıyor diye dolandırıcıların kullanmış olduğu bütün taktiklerin hepsini anlattığımız için bizi takip eden insanlar bu tuzağa bir daha asla düşmüyor. Bu vesileyle de daha etkin olabilmek için medyada, çünkü gerçekten Türkiye ve Avrupa genelinde 3 milyon devremülk mağduru var ve bu hızlı bir şekilde her ay 50 bin, 50 bin şeklinde artarak devam ediyor. Bunun önüne geçebilmek için televizyon programlarından gelecek tekliflere daha açığız. Kim teklif ederse seve seve icabet ederiz.
Peki bu mağdurlara nasıl ulaşıyorlar? Yani mağdurların dolandırılma süreci nasıl başlıyor?
Şöyle genelde işte benzin istasyonlarında, AVM'lerde yapılan hediye tatil anketi yapılıyor. Tamamen yalan, böyle bir şey yok. Hediye tatil kazandığınız yalanıyla insanlar otellere davet ediliyor, servis araçlarıyla götürülüyor. Orada kişilere öyle bir baskı yapılıyor ki insanların eşiyle baş başa kalıp değerlendirmesine müsaade etmeyecek derecede. Hatta kişi tuvalete gittiği zaman tuvaletin kapısında tanıtım elemanı denilen kişinin bekleyip onun herhangi biriyle kontak kurmasına müsaade etmeyip hipnoz taktikleri, satış taktikleri, inanılmaz bir baskı, tamamı yalan olan avantaj ve fırsatlar yağmuru altında markaja alınan insanlar günün sonunda hiç düşünme kararı vermeden senetler ve sözleşmeler imzalatıyorlar. Ve bunun devamında verilen yalan vaatlerden bunlar ortaya çıkmaya başladıkça kişiler bunlardan kurtulmak istediğinde yeriniz kiralama dönemi değil, satma dönemi değil, ver 50 bin lira, ver 100 bin lira daha, sana 6 ay sonra kesin satacağız, satış departmanı kurulduğunda gibi yalanlarla ikinci kez, üçüncü kez, dördüncü kez bu şekilde dönem yükselte yükselte benim tanıştığım 6 milyon dolandırılan insan bile var. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Vaat ne? Yani insanlara ne vaat ediyor?
Şunu vaat ediyorlar. Mesela diyorlar ki 30 bin liralık bir yatırım yaparsanız bunun size kira getirisi yılda 30 bin lira diyor. Ya da işte bunu bugün 30 bin liraya aldığınız zaman 2 sene sonra, 3 sene sonra bunun değeri 400 bin lira olacak diyor. Ve anlatılan otel o kadar şaşalı bir otel ki insanlar orada gözleri boyanıyor ve kullanılan satış taktikleriyle gerçekten hipnoz taktikleri bile kullanılıyor. Burada bunu yaşayan arkadaşlarımız var. Dolayısıyla insanların ya öyle bir şey anlatıyorlar ki almazsan aptalsın. Gerçekten öyle düşündürüyorlar insana. Dolayısıyla bu insanlar bu tuzağa düşüyor. Ondan sonra tuzak devam ediyor. Asla bitmiyor. Yani o tuzaktan fark ediyor ya, çıkmak istediğinde mesela ne diyor? Bana satma vaadi vermiştiniz 400 bin liraya. 400 bin de istemiyorum. Ben 30 bin lira ödedim. 30 bin liramı verin çıkacağım diyor. Efendim diyor, almış olduğunuz dönem satışa uygun bir dönem değil. Nasıl değil? Siz diyor 2+1 almışsınız. Bu çok talep olan bir dönem değil. Biz Araplara yöneldik. Araplar kral dairesini tercih ediyor. Ve burayı onlara satıyoruz. Sizi iki oda bir salona, kral dairesine geçirelim. 6 ay sonra da kesin satacağız diye taahhüt bile yazıp veriyorlar. Ama taahhütün ucu açık. Mesela satış departmanı kurulduğunda diyor.